Kurtardığını hatırlarsın, ona göre davranırsın.
Sağ olasın savcı bey. Allah razı olsun.
Bundan sonra senin intikamın benim intikamım. Ama ağzını sıkı tutmazsan sadece benim intikamım olur. O zaman da senin için hiç iyi olmaz. Hadi. Ertan, bu oto kiralamacıların kartı var mı sende?
Var savcım.
Onları ara bu arkadaşa. Bir araç versinler, plakası çıkmayacak.
Baş üstüne.
Hemen arabanı alır, işini halledersin.
Savcım, ee, yardım edecek bir şey var.
Senlik bir şey değil.
Ben bu Savaş Sargun'u nerede bulurum savcı bey?
Senin kaçtığını öğrenince eve kamp kurmuştur. Git bekle. Hemen git, işini bitir.
Sen nasıl bir sapıksın ya? Ta Londra'dan tabloların peşine düşmeler, mektup yazmalar. Sen mi yolladın bunu benim peşime? Ne alakanız var sizin?
Sen önce o elindekini bir bırak da.
Nasıl bir manyaklık bu? Sen ne kadardır benim peşimdesin? Ne kadardır tablo alma bahanesiyle beni takip ediyorsun?
Heyecanlanmıştın değil mi? Gerçekten tablolarına hayran olan birilerinin olması hoşuna gitmişti.
Kapa çeneni sen de.
Babam bunun ruhsatını çıkarttırdığında ne demişti biliyor musun? Şimdi ne ilgisi var diyeceksin ama günün birinde seni de rahat bırakmayacaklar.
Ara babanı. O gün geldi de. Hesap günü.
Savcı sevgili mi yaptırıyor bunları? Aklınca beni mi korkutacak?
O bana hiçbir şey yaptıramaz.
Bizim başka ortak noktamız mı var?
O kadar çok var ki. Bu. Yurdal Sargun. Ailen. Babamın cinayeti.
Ne saçmalıyorsun sen? Ne cinayeti? Kim bu?
Kardeşim.
Ne? Sizin babanız kim?
Kemal Bilen. Yurdal Sargun ve amcanın sırları ortaya çıkmasın diye öldürdüğü avukatları.
Anne! Anne!
Meryem'e gitmiş.
Tansiyonunu çıkaracak yine.
Merak etme, Meryem annemin üstüne gitmez.
Efendim Casper.
Abi siz herif emniyete gelince haber ver demiştiniz ya.
Evet.
Sizin yapacağınız işe ya. Tanık manık kimse bir şey görmemiş mi koca hastanede?
Burcu mu o?
Evet abi.
Ne oluyor ya? Kim delirtti onu?
Hoparlörü ver.
Bu Mahmut. Sizin adam hastaneden kaçmış.
Annem.
Annem, kızlar, Ali. Yürü güçlü, yürü.
Ne demek adam kaçtı? Herif çok tehlikeli. İki kişi bir adama nasıl sahip çıkamıyorsunuz? Ben anlamıyorum ki.
Komiserim, biz muayene için odaya soktuk. Biri bizden önce silah sokmuş odaya. Onunla doktoru rehin aldı.
Kim oğlum kim? Biri diyorsun biri. Bıktım ben bu hayaletlerle uğraşmaktan. Bu iş nasıl oldu bulacaksınız bana.
Baş üstüne.
Ne diyeceğim ben herifin eski karısına? Hı? O kadına, çocuğuna bir şey olsun, o zaman görüşeceğim ben sizinle. Çıkın!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.